Birkaç dersim kaldı sadece. Buradan da sınavlara girebiliyorum.
O nasıl oluyor?
İnternet üzerinden anne.
Hmm.
<laughs> Annem diplomaları görmeden bizi evlendirmez. Ee, kimseyi evlendirmez.
Ben okuyamamanın acısını yıllarca çektim. O yüzden benim için çok değerli evlatlarımın okuması.
Yoksa ne Evren'i Londra'ya ne de Kenan'ı Zürih'e yollardı.
Abi.
Pusat. Ulan ne büyümüşsünüz? Ne olmuş size böyle? Merhaba. Nasılsınız Yaşar Bey?
Sizi gördük daha iyi olduk. Eşim, kızım, oğlum,
Kızınla oğlunun adını biliyorum. Yengenin adını bilmiyorum.
Nilay.
Kenan'la Evren'i nereden biliyorsun abi?
Hepimizin on iki Eylül'e dair küçük büyük hatırası var elbet Selvi.
Başınız sağ olsun. Televizyonlardan duyduk, çok üzüldük.
Dostlar sağ olsun.
Kimin yaptığı belli mi?
Yemek söylediniz mi?
Hı hı.
Cemil, bak bakalım koçum. Her zamankinden getir bana.
Senin adın İlhan mı?
Sen kimsin?
Ersoy Ulubey ağana bir şey yolladı.
Şimdi müsait değil. Sen bana ver, ben ağama söylerim.
Önemli. Bizzat kendisine vermem lazım.
Delikanlı ne iş yapıyor?
Borsa ile ilgileniyorum.
Güzel. Babanla çalışmıyorsun o zaman.
Yok. Babam onunla çalışmamı istemiyor.
Hayırdır Yaşar Bey? İşleri iyi diye duydum. Niye oğlunu yanında istemiyorsun?
Aile başka, ticaret başka.
Niye? Seninki zaten aile şirketi değil mi?
Benim işimi yapmak için okumaya gerek yok Memati. O kadar okudu çocuk. Boşuna mı okudu?
Ağam, Ersoy Ulubey bir adamını yollamış. Seninle görüşmek istiyor.
Yolla gitsin İlhan. Sırası mı şimdi?
Ağam bir tatsızlık çıkacak.
Müsaadenizle hemen geliyorum.
Bir mevzu varsa geleyim Yaşar Ağa.
Fabrikada bir şey olmuş. Onunla alakalı telefonla konuşacağım. Yorulmana gerek yok Memati.
Ne yaptın lan okulu?
Kenan'a diyorsun ki babanın yanında işe gir. Ne okulu abi? Nasılsa ben de sizin yanınızda işe gireceğim.
Bizim işle Yaşar Bey'in işi aynı mı Pusat? Yaşar Bey toz deterjan işi yapıyor. Bizim gibi pis işler yapmıyor.
Ne var? Ne istiyorsun?
Ersoy Ulubey dedi ki, Yaşar abi malın kalitesine baksın.
Çeşnici başı mıyım ulan ben? Aklına gelen malının tadına baktırıyor.
Ulubey sizinle bu konuyu konuştuğunu söyledi.
İlhan bak şuna. Sen de Ersoy'a söyle, bir daha beni ayakçılarıyla muhatap etmesin. Dua et ailem burada. Yoksa kafanı koparırım senin.
Buranın malı değil bu. Birinci sınıf, saf mal, işlenmemiş.
Duydun mu?
Duydum.
Tekrar özür dilerim.
Yaşar Bey, bu iki çocuk benim yeğenim. Onların hayatındaki her şey benim hayatımdan daha önemli.
Ben de evlatlarımın her şeyden önce mutlu olmalarını isterim.
Bir ömür mutsuz olacaklarına şimdi mutsuz olsunlar. İleride mutluluğu ararken daha dikkatli olurlar.
Anlamadım Memati abi.
Anlamayacak bir şey yok. Ben tozcuya kız vermem.